Merhabalar, nasılsınız? Öncelikle iyi pazarlar diliyorum. Video birazcık gecikti. Normalde cumartesi günleri paylaşıyorum biliyorsunuz ama bu hafta birazcık bir gün gecikmeli oldu ama olsun. Geçen haftayla başlayalım. Geçen hafta biliyorsunuz çok hareketli bir endeks gördük. Çok fazlaca hareketli, böyle sert hareketlere gebe. Bir gün eksi yapıp hatta pozitif başlayıp çok sert bir şekilde eksiler yapılan bir haftaydı ama bankacılık endeksinin önderliğinde piyasalarda tutunma çabalarını gördük ki her zaman bahsettiğim gibi bu konuda bankacılık endeksi düşmediği sürece ben endekste hiçbir zaman gerileme beklemem. O trendler bozulmadığı sürece endeksin de geriye gelecek bir durumu yok. Ama olası tabii ki haberler, haber akışları yurt içi yurt dışı tabii ki endeksin hareketini etkiliyor ama genel manada baktığınız zaman borsada bir düzenin olduğunu ve bu düzenin daha bozulmadığını, düzensiz bir hareketin olmadığını görüyoruz. Ama bankacılık endeksi yine diyorum bence bu süreçlerde destek dirençler çizmek yerine bankacılık endeksi böyle güçlü endeksleri takip etmekte fayda var diye düşünüyorum. Havacılık sektörü birazcık sakindi, o kadar güçlü değildi. Kardemir serileri çok güçlendi, sonradan çok değer kaybetti. Türk Telekom, Turkcell'de çok sert hareketler gördük. Böyle tavanlardan -4'lere düşüşler vesaire. Ya bayağı eğlenceli bir haftayı geride bıraktık. Gelelim bu haftaki durumumuza. Bence geçen hafta da iyi kapattık. 5200'lerin üzerinde kapattık. Piyasa burayı kırana kadar epey uğraştı ama güzel bir kırılım gerçekleştirdik ama burada önemli olan şey direnç değil ama burada kalıcı olabilmemizdi. Bu hafta da o kalıcılığı gördük ki haber akışları her ne kadar etkilese de bir problem olmadı borsa için. Şimdi gelelim bu hafta dikkat edeceğimiz durumlara. Bu hafta aşırı derecede bir akış hareketi yok. Hani piyasaları etkileyecek böyle. Zaten sene sonuna yaklaştık artık, durağanlaşma dönemi başlar diye tahmin ediyorum birazcık Ocak, Şubat'tan sonra piyasa daha güçlü hale gelecektir diye düşünmekteyim. Bu hafta sektörel olarak gideceğim öncelikle. Sonra ya da önce endeksle başlayalım. Endeksi bir analiz edelim. Endeks kalıcılığını devam ettiriyor. Yani şuradaki 60 dakikalıktaki şunu kaldırayım ki daha rahat görün siz.
Çok kalabalık olmasın ekran. O yüzden rahatsız olabilirsiniz. O yüzden kapatıyorum. Yukarıda bir kalıcılığımız devam ediyor. Şuradaki gap, 60 dakikalıktaki gap boşluğu kısmen de alınmış durumda. Bence güçlü bir duruş sergiliyoruz şu anda. Haftalıkta baktığımız zaman da şu iki dojiden sonra zaten pozitif bir hareketi bekliyorduk açıkçası. Güzel de bir hareket oldu. Geçen haftaki videoda bahsetmiştim bundan. Önemli olan şey hani yani kendimize destek direnç belirlemek istiyorsak, yani bu konuda kendimizi zorunlu tutuyorsak şu kısmı kendimize destek belirleyebiliriz. Şurası bizim için kritik bir destek noktası olabilir. Kaç seviyeleri? 5000 seviyeleri. 5000'lerin altına sarkmadığım sürece artık ben bir problem görmüyorum ama destek dirençten ziyade artık şuradaki trendi almış oluyoruz. Yani artık burası bizim bir kısa trendimiz oldu. Bakın burada bir trend, bir düzeltme, yukarı doğru trend. Belki kısa bir düzeltme yapabiliriz ama gidişat şu anda iyi gibi. Belki bir tık daha yükselip bu düzeltmeyi yapacağız diye tahmin ediyorum. Böyle bir düzeltme hareketi gelebilir ama şu anlık endekste bir problem yok. Yani yön yukarı. Çoğu hisse senedinde de artık trendler bozulmamaya, trendler onaylanmaya başlanmış durumda. Bankacılığı yakından takip edeceğiz. Bankacılıkla ilgili birkaç çalışmam olacak ki birazdan aslında bu videoyu birazcık beraber yapacağım. Ayrıca bir video yapacaktım bankacılıkla ilgili ama o kısmı Instagram üzerinden de paylaşacağım. Şimdi bu haftaki genel manada bakarsak sektörel olarak ben bankacılık sektörünü tekrardan takip etmeye devam edeceğim. Bankacılığı neden takip edeceğim? İşte bu kısmı artık bankacılıkla ilgili birazcık gireceğim detaylara. Şimdi X Bank sektörünü şöyle aylık dolar bazında baktığımız zaman 50 günlük hareketli ortalama kırılmış durumda. Bakın burada 1, 2 ve 3 mum. Yani artık bunun üzerinde bir kalıcılık istiyoruz gibi. Belki bir düzeltme hareketiyle beraber bu 50 günlük hareketli ortalamanın oraya tekrardan bir test gelebilir ama bu çok etkili bir hareket olmaz. Yani yorucu bir hamle olmaz. Buradaki gibi sert bir düşüş, bankacılıktaki sert bir kayıp olacağını düşünmüyorum. Kısa bir durum olur diye tahmin etmekteyim. Yukarılarda 507 dolarlar seviyeleri var. Şu anda 265 dolarlarda seyrediyor bankacılık endeksi. Görüntü bu şekilde. Logaritmik açmadım ki detaylı görebilin diye. Yani logaritmik açtığım zaman şuradaki hareketli ortalamalar birazcık garip duruyor. Gözünüzü tam net görebilmeniz için gösterdim yani lineer olarak. Bu da yanlış anlaşılmasın. Benim için Hala ucuz olan bankalardan bir tanesi Akbank. Akbank görüyorsunuz 50 günlük hareketli ortalamayı kırdı ve şu anda yukarıda 2 dolar seviyelerinde bir 200 günlük hareketli ortalamaları var. Ortalaması var. Endeksle baktığımız zaman endeksle beraber de bakacağız bu duruma. Ama gördüğünüz gibi şu anda neredeyse 1.99 sent artık 1 dolar seviyelerinde ve yukarıda 2.3 dolar 200 günlük hareketli ortalama bizi bekliyor. Yani burada kalıcı olması halinde 200 doları yani bu 200 günlük hareketli ortalamayı test etmesi işten bile değil. Gelelim Vakıfbank'a. Birazcık devlet bankalarından da gitmek istiyorum. Vakıfbank gördüğünüz gibi yine o da 50 günlüğü yeni kıranlardan. 20 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kalıcılık sağladı ama 50 günlük hareketli ortalamanın yeni yeni üzerine çıkıyor. Yukarıda yani 200 günlük hareketli ortalamamız 1,5 dolarlar seviyesinde. Bu da 0.60 sentlerde işlem görüyor şu anda. Yani neredeyse dolar bazında birebirlik bir artış görünüyor gibi eğer ki 200 günlük hareketli ortalamaya gitmek isterse bankacılık endeksindeki bu hisse senetleri oraları test etmek isterse bu, yani neredeyse dolar bazında birebir ortalamada x3 TL bazında da x3 civarında yukarı doğru bir hamle atmak ister ama önemli olan şey buralarda bizim kalıcılık yapmamız. Bu endeksin kaderini belirleyecek durumlardan bir tanesi. Diğer bankalara bakalım. Garanti Bankası'na baktığımız zaman keza o da öyle. Bakın burada 50 günlük hareketli ortalama kırılmış. Yukarı doğru da bir 200 günlük önü açılmış artık. Yani burada bir kalacağımız durum kalmamış. Baktığınız üzere. Ama şimdi diyeceksiniz ki neden yani yukarıdaki 200 günlük hareketli ortalamasına gitmesini bekliyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden bekliyorum. Bakın bu endeksin grafiği. Bakın zaten az önceki grafiklerle bankacılık endeksinin dolar bazındaki grafikleriyle şu anki grafiklere bakarsanız benzer grafikler. Bakın şu grafik yapısı bununla aynı mesela. Benzer grafikler, anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden 200 yani 50 günlük hareketli ortalamanın üzerinde biz kalıcılık yaparsak 200 günlük hareketli ortalamayı biz hedef olarak görebiliriz kendimize olarak söylüyorum bunu.
Ama dediğim gibi kalıcılık önemli bankacılık sektöründe. Mesela İş Bankası'na bakalım. İş Bankası bakın burada artık 200 günlük testini yapmış yukarı doğru. Ama dediğim gibi diğer bankaları da bence Akbank geride kaldı ama İş Bankası'nın şöyle bir yapısı var. İş Bankası benim için ayrı olmasının sebebi şu: matruşka gibi bir banka. Yani altında bir Trakya Holding var ve Trakya Holding'in altında güçlü sermaye ile kurulmuş bir enerji firması var. Bundan 3 ay önce falan kurulmuştu. Çok güçlü bir sermaye ile kuruldu bu arada. Oradan acaba bir hikaye olabilir mi diye düşünmeden etmiyor insan. Çok sürprizlere açık bir firma. O yüzden İş Bankası diğer bankalardan sadece bu kısımda ayrışıyor ama Akbank'ta piyasa çarpanları olarak bence ucuz kalmış şirketlerden bir tanesi, bankalardan bir tanesi. Bankacılık için bölümüm bu kadar. Hani bankacılığa ayırdığım bölüm bu. Umarım hani sizler de bakabilirsiniz bu grafiklere. Temel yani burada bilanço kısmına girmek istemiyorum. Burada oturup bankaların bilançolarını inceleyelim vesaire tarzında değil ama bankaların bu kadar paralandığı ortamda ki dördüncü çeyrek bilançolarının ben devlet bankaları nezdinde iyi geleceğini düşünüyorum. Devlet bankaları tarafında. Hatta ilk çeyreğe de bu yansıyabilir. Ama şu benim dikkatimi çekiyor. Bu kadar para kazanan bir sektör bunu bir taraflara harcamak zorunda ve bu tetikleyeceği sektörlere de değer vermek gerekiyor. Yani işte buradan demir çeliğe bir destek gelebilir gibi, sanayi sektörüne bir destek gelebilir. Hani bu taraftan bakmak gerekiyor bence. Bir kısımda bu tarafa bakmak lazım. O yüzden bankacılık endeksi şu anda endeksin sırt yani bel kemiği durumunda. O yüzden çok değerli. Bu noktayı da dikkat etmekte fayda var. İşte bu yüzden bankacılık endeksi benim için çok ama çok kıymetli durumda. Bu haftaki işte bu kısmı artık Instagram bölümünde paylaşacağım. Gelelim bu haftaki sektörlere. X bilişim bu hafta benim dikkatimi çeken sektörlerden bir tanesi. Bakın burada 20 günlük hareketli ortalama onayı almış durumda. Güçlü bir duruş yapıyor burada. Bakın burada onaya inmiş. Buradan da yukarı doğru bir dönüş hareketi görmüşüz. X bilişim sektörü bu hafta benim takip edeceğim sektörlerden bir tanesi. Taş toprak sektörünü kaldırmadım. Bu yok. Geçen haftadan kalan. Ons'la devam edeceğim. Ons'un aşağı bir sarkma oldu günlükte 200 günlük hareketli ortalamanın. 20 günlük hareketli ortalamadan da kendine destek almış durumda.
Haftalıkta baktığımız zaman ama tekrardan 200 günlük hareketli ortalamanın üzerine atmış. Haftalıkta baktığımız zaman 50 günlük hareketli ortalamaya iki tane doji atmış durumda. Yani tam kıramadık ama orayı kırmak isteyen bir ons altın var. Bu hafta yakinen takip ediyorum altını. Özellikle yani altın bölümünü. Bu 50 günlük hareketli ortalama bizim için çok ama çok kritik. 1804'ler aslında ons altın için artık kritik noktalar. Çok sert bir altın hareketi görebiliriz. Yani yukarı doğru sert bir 1876'lar sonra 1900'leri falan görebiliriz diye düşünüyorum. Eğer ki burayı kırmak istersek çok güçlü bir şekilde yukarı atan bir ons görebiliriz. Ama dediğim gibi buranın kırılımı çok ama çok önemli ki bir de hacimli bir şekilde kırılması gerekiyor buranın. O yüzden yakinen takip edeceğim ons altını. Bu hafta takip edeceğim hisse senetlerinden bir tanesi Koç Holding. Koç Holding görüyorsunuz yine 20 günlük hareketli ortalamayı bozmamış durumda. Şuraya kendimize bir destek direnç belirleyelim yine. Belirlemek istersek şu nokta benim için 71.02 rakamı benim için destek konumu olur. 71 11'ler falan. Buralar benim için destek konumunda olur. Buraya kadar hani klasik bir strateji belirlemek istersem ben nasıl bir strateji yaparım dersem ben bu 71.11'e kadar hisse senedini toplarım. 20 günlük hareketli ortalama yani 69.73'ler yani yine yakın rakamlar. Bunun altındaki kapanışlarda da stop çalıştırırım kendimde, stop noktası yaparım ama ben bu hafta holdinglerde de bir hareketlilik bekliyorum ki geçen hafta da beklediğim hareketleri kısmen yapıyorlar aslında, çok sert yapmıyorlar. Bakın burada kısa kısa hareketler yapıyorlar. Bunlar çok tatmin edici hareketler değil. Doğan Holding'e baktığınız zaman Doğan Holding çok sert bir şekilde gitti. Ama bunlar çok yerinde saydı. Sabancı, Koç çok yerinde saydılar. O yüzden Koç bu hafta benim takip listemde olacak değerli dostlarım. Bir diğer hisse senedi Bossa. Bossa'da gördüğünüz gibi kısa bir yine trend var. Yani Koç'ta çok bariz belli. Burada da çizmek istedim. Bakın burada bariz bir trendin olduğu, şurada görüyorsunuz. Bir yukarı doğru bir trend var. Günlükte baktığınız zaman 22 günlük hareketli ortalamadan, bu arada bu trendi görebilmeniz için beyaz yapayım.
Şöyle hani net görün diye. Bakın burada bir trend hareketimiz var. Yukarı doğru bir hareket var. 20 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kalıcı olabilmişiz. Buralarda sağlam bir duruş sergiliyor. MACD güzel, RSI güzel, bir problem yok şu an için. Haftalıkta baktığımız zaman da yine şuralar, hani biz kendimize bir destek direnç vermek istersek benim için destek noktası kaç seviyeleri buralar? 10-15 seviyeleri benim için destek noktası olur. Hani daha garantici olursanız yani 14.71'ler bence ideal diye düşünüyorum. 14.71'leri kendime destek noktası edinebilirim. Aynen buralar hem stop hem destek noktası olarak çalışabilir. Hatta şuraya kadar toplarsınız. Bunun altında da olan bir olası kötü durumda da stop koyarsınız. Yani bu bir strateji. Yani bu şekilde bir strateji yapabilirsiniz. Hani bu da bir seçenek olabilir. Bir diğer holdinglerden bir tanesi GSDO. GSDO'da görüyorsunuz. Bakın burada GSD Holding, o da burada bir destek konumunda. Şöyle yapacağım. Daha net olacak. Ki biliyorsunuz önceki videolarımda zaten sürekli bir trendlerden bahsediyorum. Yani neden şuradan çekmediniz tarzında sorular gelmesin diye. Hani bunu şimdiden söyleyeyim. Burası kısa bir trend olduğu için uçtan uca çekmek zorunda değilim. Yani ki burada yapılan işte temas hareketi mesela bir tuzak hareketi olabilir. Yön yukarı, bir problem yok. Burada bir kalıcılık var. Şu anda bir sıkıntı görmüyorum. Dediğim gibi şu trend dahilinde gitmesi halinde stop koyulacak bir durumun olmadığını düşünüyorum. Ki zaten dikkat ederseniz 3 hisse senedinde destek direnç vermenize gerek yok aslında buralarda. Bu trend takibini yaptığınız sürece çok da büyük problemler yaşamazsınız. Trend kontrolü altında, yani trendi kontrol ettiğiniz sürece bir problem görmüyorum açıkçası. O yüzden bu şekilde trend takibiyle bence borsayı bu şekilde hani yeniden trade yöntemi geliştirebilirsiniz kendinize. Bu naçizane benim tavsiyem sizlere. En azından daha doğru olur diye düşünüyorum. Bilişim söyledim. Bilişimden de bir tane hisse senedi söyleyelim. Değerlendirelim bu hafta, takip edelim. Bunlardan bir tanesi Datagate bilgisayar. Grafiksel olarak bakın yine bir trendde. Yani yukarıya baktığınız zaman uçtan uca çekmeyeceğim yine. Hani net olarak görmenizi istediğim için çekiyorum şunu. Şöyle baktığınız zaman bakın yön yukarı, artık yön aşağı diye bir durum yok yani. Hisse senedi yukarıda. Böyle durumlarda Sağa sola çeviremezler hisse senedini. Yani güzel bir trenddeyseniz, güzel bir kısa trenddeyseniz o hisse senedini işte aşağı vuralım, işte şöyle yapalım, böyle yapalım olmaz. Ya bu çok uzun süreli bir işlem olmaz. Anlatabiliyor muyum? Sizin takip edeceğiniz şeyler kısa trend ve ana trendi takip ettiğiniz sürece aslında borsada güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Ki zaten şöyle birazcık baktığımız zaman da çok fazla da gitmemiş. 20 günlük hareketli ortalamadan dönüş yapmış günlükte. Haftalıkta muhtemelen şuralara işte kendinize illi destek direnç <laughs> vereceğim diyorsanız, hayır ben destek direnç istiyorum diyorsanız da kendinize buraları 20'ler seviyelerinde destek olarak belirleyebilirsiniz kendinize de. Ama dediğim gibi şu trendi takip etmeniz size yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Videonun sonuna geldik. Birazcık kısa tuttum videoyu. Yani yine 20 dakika sürdü ama Bankacılık Endeksine ayırdığım bir bölüm vardı. Bu hafta çok sektör var. Bunu da belirtmek istiyorum. Marketlerde bir hareket gelebilir. BİM nezdinde Şok, Migros. Hani yine bunlar hareketliydi ama BİM birazcık daha baskılı bir bölümdeydi. Bu tarafta bir şeyler olabilir. Ambalaj sektöründe hareketlilikler yaşanabilir. Ambalajlarda bir hareket olabilir. Brent petrol düşmeye başladı. Brent petrolün düşmesiyle işte Türk Hava Yolları'na, havacılık sektörüne bir takip etmek olabilir. Yani buraları takip edebiliriz. Ama aşağıda birazcık uzaklaşmış durumdayız. Ha, belki kısa bir hareket olabilir. Yani yukarı doğru kısa bir hareket olabilir. Otomotiv sektörü benim bu hafta takip edeceğim bir diğer sektörlerden bir tanesi ama bu ayrıca özellikle takip edeceğim bölüm Ford Otosan, işte Tofaş Otomotiv gibi bir kısım bu tarafı takip edeceğim. İşte bazı beyaz eşyada geride kalanlar var. Arçelik bence grafiksel olarak güzel, tekniksel olarak güzel gözükenlerden. Yani bunlar ayrıca dipnotlarım benim. Yani kendime kara tahtada belirlediğim, kısa kara tahtalara yazdım bu sektörler, hisse senetleri. Yani bu hafta yine bir hareketli bir sürecimiz olacak diye düşünmekteyim. Ama bu hafta yine holdingleri takip etmekte fayda var diye düşünüyorum. Videoyu çok fazla uzatmıyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi pazarlar diliyorum.